Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar yeni bir sohbet uygulamasıyla sizlerle birlikteyim. Yeni uygulamanın ismi Miao. Sanki kedi böyle miyavlaması, miau. Uygulamanın ismi. Şimdi uygulamaya giriş yaptığımızda arkadaşlar bazı yerlerini ne yazık ki sansürlemem gerekecek. Uygulamada çok açık seçik resimler, fotoğraflar var. Aynı zamanda şöyle çağrılar geliyor uygulamanın içindeyken. Ne yazık ki videoda olduğum için meşgul atıp da kapatacağım. <laughs> Üzücü. Neyse, videodan sonra devam ederim. Şimdi uygulamanın içini açtığımız zaman şu şekilde biraz absürt ve açık resimler de var. O yüzden ne yazık ki fırlıyorum bunları. Şimdi uygulamada en altta bir bölüm var. Arama ikonu. Arama ikonuna bastığınız zaman şu şekilde kameranız açılıyor. Başlat dediğiniz zaman da bir eşleşme yakalamaya çalışıyor. Eşleşme yakaladıktan sonra artık konuşmaya başlayabiliyorsunuz. O sırada bakın eşleşme yakalamaya çalışırken arama geldi. Meşgul attım. Şu an eşleştirme için bekliyor. Ha, bu arada arama gelmiyormuş. Eşleştirmeye bastığınız zaman direkt o kişiye bağlanmak için çalıyormuş eşleşmeyi bulduğunda. Neyse kapatalım şimdi. Çünkü görüntüye izin vermiyor. Ekran kaydında olduğum için ne yazık ki şu an açamıyorum. Şimdi alt taraftaki alev ikonuna bastığınız zaman burada kullanıcıları görüyorsunuz. Kullanıcılardan bir tanesi mesela giriş yapalım. Giriş yaptığınız zaman alt tarafta bir kalp ikonu var. Şu şekilde mesaj ikonu var ve görüntülü görüşme ikonu var. Görüntülü görüşmeye basarsanız direkt kameranız açılıyor ve konuşmaya katılabiliyorsunuz. İsterseniz mesaj ikonuna basarak da buradan direkt mesaj gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Yanlışlıkla videoya bastım göndermeye çalışırken. Şimdi gönder dedim. Bakın mesajı gönderdim. Tamam mı? Karşı tarafa gitti. İsterseniz alt tarafta dediğim gibi görüntülü görüşmeye basarsanız mesela şu an müsait değilmiş, tekrardan deneyin daha sonra diyor. Buradan bakalım. İngilizcem yetersiz kaldı. Şu an bir uyarı verdi ama ne olduğunu bilmiyorum. Neyse çıkalım. Bu arada şu şekilde aşağıya doğru kaydırarak da profilleri aynı profil içindeki farklı resimlere bakabiliyorsunuz. Mesela kilitliymiş. Kaldırmak için ödeme yapmanız gerekiyor diyor. İsterseniz daha fazla resimlerine bakabilmek için ücretli versiyonunu almanız gerekiyor. Neyse, boş verelim onu. Şimdi alt tarafta mesaj ikonu var. Burada mesaj açtığınız kişilere bakın. Az önceki mesaj attığım kişi direkt mesela buraya geçmiş oldu. Burada da size gelmiş olan mesajlar var. İsterseniz profil bölümünden burada bu arada kuruş diye bir şey var, ibare var. Buradaki kuruş size uygulamaya giriş yaptıkça ya da reklamları izledikçe kuruş altında bir altın böyle bir şey veriyor. Daha sonra bunu siz de görüntülü görüşmelerde kullanıyorsunuz. Mesela şu an 75 bir tane kullanıcıya girelim. Herhangi bir kullanıcıya şuradan bakalım. Mesaj ikonuna bastım.
Mesela mesaj gönderdik, tamam mı? Gönder dedim. 75'ti. Bakalım şimdi ne olacak? Oradan mı düşüyor? Bakıyoruz. Evet, oradan düşüyormuş. 75'ti. 5 düştü. 70 kaldı. Demek ki buradan kuruşlardan gitmiş oluyor. Uygulama ücretsiz ama bu kuruşlar bittiği zaman ne olacak? Demek ki devam edilemeyecek ya da tekrardan kazanmamız gerekecek. Neyse, albümler bölümü, beğeni ve ziyaretçiler olarak bölümler var. Ziyaretçiler, burada sizin profilinizi ziyaret eden kullanıcıları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Seni kimler ziyaret ettiğini gör diyor. Çıkalım. Burada beğen var. Burada da sizin profilinizi beğenmiş olan kullanıcıları görüntüleyebiliyorsunuz. Neden bunlar fullü bilmiyorum. Basıyorum, açılmıyor. Kimlerin beğendiğini gör diyorum. <laughs> Ödeme yap diyor. Ya arkadaş ya. Hayret bir şey ya. Neyse. Şimdi uygulama genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Buradaki kuruşlardan düştüğünü açıkçası ben bilmiyordum. Demek ki benim çok fazla varmış. Çünkü sürekli mesaj atıyorum. Görüntülü görüşme, arama vesaire. Ben sınırsız gibi kullanıyordum. O gene kuruşlardan düşüyormuş. Neyse. Evet. Dediğim gibi genel olarak bu şekilde sansürlemeyeceğim gibi bir resim bırakmaya çalışıyorum şuraya da. Ya da <laughs> hepsini öyle sansürlemem gerekebilir. Neyse, şu ekranda şu şekilde kalsın. Evet, uygulama genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Uygulamanın ismi Miao uygulaması. Dediğim gibi çok fazla açık seçik şeyler var. Kullanmayı düşünürseniz bakıp bir inceleyebilirsiniz. Bizler de bir inceleyelim dedik. O zaman bir sonraki sohbet uygulaması videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.